Ben Ayson Karabağ. Şimdi Bakırköy Kartaltepe Parkı'ndaki çimleri bir görün. Burası bir sulanmadı. Yani su sistemi çalışmıyor. O zaman su sistemini çalıştıracak, kontrol edecek görevli olması gerekiyor. Çimden anlayan insan olması gerekiyor. Buraları güzelleştirecek bir aşkla çalışacak ekibe ihtiyaç var. Bu insanların işi gücü belediyelerin parklarını güzelleştirmesi, yemyeşil etmesi, her taraf pırıl pırıl olması gerekiyor. Bu görüntü de, güzellik de belediyenin ne kadar etrafına önem verdiğinin işareti olur. O zaman demek ki ekip sizin yüzünüzü güldürecekse, ekip size güzel not verecekse o zaman böyle bir ekip acil nacil kurulmalı. Bakırköy'ün ihtiyacı bu bir ekiptir. Aşkla çalışacak ekibe ihtiyaç var. Buyurun. Sulanmamış, bakımsız bir park.